Evet. Çektim çuprayı. Bayağı iyi bir çupra. Şuna bak. Ah, görülüyor mu bilmiyorum. Ay arkadaş. Ay. Ay! Lan <laughs> İntikamını aldı lan benden. Çekeceğim diye. Heh. Ay. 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 Uh. Yaraladı beni ya. Dur oğlum, dur oğlum ya. Ay. Ay arkadaş. Neredesin sen ya? Aa. <laughs> Evet, bir temizleyelim bunu. Bir banyo yaptıralım. Evet. İşte bu. Bir kilo var. Ay. Tam bir kilo falan herhalde. Vay arkadaş. Ya oğlum, dünya böyle işte. Ne yapacaksın? Yazık ya, vallahi ya. Alıyorum ama bir taraftan vallahi üzülüyorum ya. İyi balık. Neredeydi bunun kapağı? Şurada, evet. Kahvemi de içirttirmedin bana. Hiç elimde bile. Evet. Hadi bakalım. Köy sandığı.